Herkese selam. Bir anda video çekmeye karar verdim. Çünkü ben şu anda Berlin'e gidiyorum. Tek başımayım. Orada amcamda kalacağım. Neden bunu unuttum bilmiyorum ama şu an hatırladım. Şimdi trendeyim. Gatwick'e gideceğim. Şimdi trenden indim. Gatwick'teyim. Şöyle göstereyim. Öyle bakalım. Uçağım 5'i 20 geçe kalkacak. Ay <laughs> çok salladım. 5'i 20 geçe kalkacak. O yüzden biraz erken geldim. Zaten sırt çantamla gideceğim. Ucuz bilet aldım. <laughs> Tam olarak tatilim şu. Şimdi geçtim. Çantamın içinde birazcık şey vardı. Likit şeyler vardı işte. O yüzden biraz bekledim ama girdim. Şu anda da duty free'deyim. Burası böyle ayrılıyor işte. Burası daha keyifli. Benim favori yerim tabii ki de Portland. Çikolatalar. Bu arada fiyatları aynı. Yani burada daha ucuz falan değil. Ben de bunu aynı fiyata almıştım kendi yerinden. Her şey aynı fiyat. Şunlara bayılıyorum ya. Böyle kutu şeyler sanki daha kullanışlı, daha güzel. Böyle şeyler. Görünüm de çok güzel. Acayip güzeller. Bir de burada kendin ödüyorsun yine self checkout'lar. Ben amcama mince pie aldığım için buradan hiçbir şey almayacağım.
Artık Türkiye'ye gelirken annemlere falan alırım. <laughs> Ve geldim. Şimdi ben biraz erken geldiğim için bekleyeceğim. Çünkü daha kapım belli değil. O yüzden burada bir yerde oturmayı planlıyorum. Ve bu sırada Harrods'a gireceğim tabii ki. Evet, buraya gerçekten bayılıyorum. Bayılıyorum her şeyle. Çok güzel. Evet. Buradan aldığım cüzdanımı ve çantamı hala kullanıyorum. Şu küçük ayılardan almıştım. <laughs> Tatlılığına bakın. Şu kalemler çok güzel ya. Ve ağır da bu arada. Her şey çok güzelmiş gibi. Yani bilemiyorum. Baksana. Gelen beni bulsun. Bayağı bir erken geldim. O yüzden bir yerde oturacağım. Kendime sandviç yapmıştım. Hem belki bir şeyler içerim. Biraz ders çalışmam lazım. Öyle. Şimdi üst kata çıktım. Burası böyle biraz büyük bir yer aslında. Şu tarafta böyle oturuyorsunuz. Ben tabii biraz alkol almak istemiyorum şu anda. Muhtemelen bir kahve falan içeceğim. Bu arada şöyle bir şey paylaşacağım. Buranın menü fiyatları tam olarak şehirdekiyle aynı. Yani havaalanı diye daha fazla üstüne koymamışlar. Gördüğünüz gibi fiyatlar falan her şey aynı. Şunları da gösterdim zaten. Görüyorsunuz şurada kendi sandviçim. Şuradan sadece kahve aldım. Bir de mecburen su aldım. Öyle. Benim sandviçim tabii ki tavuklu, peynirli, avokadolu. Şu an çok gösteremiyorum ama biraz içine hardal döktüm. Kapıya doğru gidiyorum şimdi. Geldim.
Good afternoon, welcome to EasyJet Flight EJU.
Görüyor musunuz? Bir şey söyleyeyim. Şimdi az önce gösterdiğim grup inanılmaz ses yapıyor ama inanılmaz. Herkes böyle çok garip karşılıyor. Ama yapacak bir şey de yok gibi aynı zamanda. Ben bir an kavga ediyorlar zannettim. Sesleri geliyordur herhalde. İnanılmaz garip ve biraz itici buluyorum açıkçası.
Boarding, that's S1 and S2 only.
Gidiyoruz.
Can all remaining
Hala bekliyoruz girmek için.
Oh no.
Bu şekilde ilerleyeceğiz inşallah. Yaklaştım.
And all big bags in the overhead locker above you. And if you're sat in emergency
Benim şimdi
It's okay, it's okay.
sırt çantam vardı. Sırt çantamı aşağı koymamı söylediler. Önceliği daha büyük şeylere veriyorlarmış. Eğer yer kalırsa diğerlerini koyuyorlarmış. Bir de burası bayağı dar bana göre. Görüyor musunuz? Yani şöyle gideceğim. Çantam burada. Ben şimdi indim. Yeni Berlin Havaalanı'na indim. Buna daha önce inmemiştim. TG'le iniyorum genelde. Ama burası da biraz daha büyükmüş tabii oraya göre. Ama çok çabuk şey hallettim. Pasaportu falan çok hızlı geçtim. Sadece ne için ziyaret ettin, ne zaman döneceksin diye sordular. Bir de dönüş biletimi görmek istediler. Öyle şimdi amcam geldi, beni buradan alacak. Sonra eve geçeceğiz. Bagajım olmadığı için de çok rahatım bu arada. <laughs> Hemen çıkıyorum. Selamlar, ben geldim. Evdeyim. İnternetim olmadığı için, yani daha doğrusu İngiltere'deki hattımı kullanıyorum. O da kontrollü olduğu için, yani kontrat olmadığı için kullanamıyorum. İnternet olmayınca böyle <laughs> sonradan sonradan paylaşacağım. Böyle şeyler görmeyince tabii. <laughs> Günaydın herkese. Bugün benim cumartesi, yani ikinci günüm olacak burada. Biraz böyle şey, hazır evde şu an odada tekken böyle biraz bahsedeyim istedim. Dün sadece şöyle bir şey olurken bayağı bir gerildim. Yani şimdi İngiltere'den buraya gelirken herhalde gelen tek Türk bendim. Genelde herkes İngiliz'di. Ve İngilizler buraya gelirken vize almıyorlar. Herkesin pasaportunu gösteriyor, geçiyor, gösteriyor, geçiyor. Ben gösterince böyle geçemedim, bir kaldım. Sonra işte birini aradılar. Benim numaramı söylediler. Bir şeyler oldu ama ister istemez böyle Türkiye'de hani hep şey duyuyoruz ya. İşte geçirmiyorlar, almıyorlar. Yok işte reddediyorlar, kötü davranıyorlar. Herhalde bu olaylar böyle bilinçaltıma mı yer etmiş nedir? Böyle bir anlık gerildim. Acaba giremeyecek miyim? Acaba geri mi döneceğim falan. Aynı gerginlik pasaport kontrolünde de oldu. Böyle hani dedim acaba buradan geri gönderirler mi? Acaba hani istemiyoruz seni <laughs> falan derler mi diye.
Yani o kadar böyle psikolojimizi bozmuş ki yani en azından benim öyle diyeyim, yani sizin nasıl bilmiyorum. Ya bir garip hissettim yani ve şey yani anlatmıştım dün hani hızlı bir şekilde geçtim diye. Garip ya. Bugün de neyse sabah işte kahvaltı yapacağız. Ben birazcık ders çalışmayı planlıyorum. Sonrasında biraz etrafta dolaşacağız. Sonrasında Christmas market'e gideceğiz. Benim kuzenlerim yani amcamın çocukları Almanlar. Onlar gelecekler. Öyle bugün güzel dolu dolu bir gün geçireceğiz. Pazar günü de zaten uçağım akşam yine 5 gibi falan. O yüzden yani pazar günüm de sabahtan <laughs> hatta öğlene kadar var diyebilirim. Yani burada işin güzel tarafı tek bir kontrolden geçtiğin için bayağı keyifli oluyor ve bu ülkelerin pasaportundan geçmiyorsun. Hani Türkiye'de şey ya, yurt dışına çıkan önce bir Türkiye'deki pasaport kontrolünden geçiyor. Sonra iniyor, bir de gittiğimiz ülkede geçiyoruz falan. Biz acaba şey yani o vergiyi verdiğimiz kontrol etmesi açısından mı acaba? Hani böyle bir mavi bir kağıt alıyoruz ya. Hani onu almış mı diye mi kontrol ediyorlar acaba? Bilmiyorum. Neyse. <laughs> Burası da direkt şey, şehrin içi. Bunun böyle şey bir sokaküstü böyle tam Ku'damm diye geçiyor sanırım. Böyle bayağı güzel bir yer. Yani güzel bir yerde oturuyor amcam. Yani çıkınca gösteririm zaten. Ama şimdilik şöyle. Kahvaltı hazırlanıyor. Dıdıdıdım. Aa, Mersinli yenge. İyi postacıya bakın. Şimdi dışarı çıktık. Bir market gezmek istedim ben çünkü çok seviyorum. Hem de biraz sokakta gezeceğiz. Christmas market planımız akşama kaldı. Çünkü akşam daha güzel oluyor.
Ve benim en sevdiğim market buradaki Edeka'ya geldik. Of, buranın şeyleri, pastane ürünleri aşırı güzel. Şöyle göstereyim. Kuchenlar falan inanılmaz iyi. Hatta şöyle yapayım, daha net gözüksün her yer. İyi, çok iyi. Evet ve çikolata reyonları. Güzelmiş şeyi de, standı da. Burada biraları var. Fiyatlar bu şekilde. Tıt tıt. Aa, bunlar da benimkiler. Bakalım 2.99'muş. 3 desek. UK'de daha pahalı bu ürünler. Burada sodalar. Kek de çok seviyorum. Şimdi de benim projem olan <laughs> Lidl'a geldik. Gerçekten <laughs> Lidl görmek istemiyorum ama çok da mantıklı çünkü fiyatlar falan çok iyi. Bir de ben iki ülkenin market karşılaştırmasını yapıyorum şu anda aynı zamanda. Şu anda gördüğüm kadarıyla bazı ürünlerde ya değişiyor aslında. Bazı ürünlerde UK daha uygunken burasında da bayağı uygun olan ürünler var. Snacksler. Şimdi buralara bakalım. Jelibon bayağı tüketiyorlar. İnanılmaz jelibon çeşidi var.
Çileklinin neyini beğenmiştin sen?
Burası tabii Edeka'ya göre daha toptancı gibi olduğu için gördüğünüz gibi 60'lar hep üst üste. Ama fiyatlar çok da şey değil. Yani pahalı değil. Daha şöyle indirimli yerleri var.
Sebzeler burada da yine poşetli şekilde. Bizim orada mesela bunlar daha uygun. Sebzeler yani. Yeşillikler ama bu kadar büyük de satılmıyor. Herhalde tüketime göre değişiyor. Bakın fiyatları şöyle. Şunların. Alkol gerçekten ucuz yani burada. Kasa arkası ürünler de bu şekilde.
Ucuza böyle oluyor değil mi?
Ben şey yapalım.
Cái line nữa đó. Nhỏ á. Cũng euro eine.
Eve geldim. Hala işte gördüğünüz gibi bunları yapıyorum. Ama raporumu bitirdim en azından. Sadece birazcık kelime fazlam var. Hatta biraz belki silmeyi düşünüyorum birkaç bir şey ama bakalım. <laughs> Çayımla beraber. Burada Alman kanalları falan. Öyle. Şimdi amcamlar geldi. Kuzenlerimle birlikte.
Ja, aber die meisten davon ist da so, ist das okay.
Also, ja, aber ich meine, die Schrift kannst du ja auch lesen.
Ja, egal.
Aber ja, muss man eigentlich fact-checken. Wer ist denn das andere Team da gerade?
Beşiktaş.
Ah.
Auch sehr.
Ay çok iyi. Where is that? Ah yeah. <laughs> Şimdi ismini müthiş okuyamadığım ama Weihnachtsmarkt. Evet. Oh. Allah. Buradan Glühwein alacağız.
Bugün Wannsee'ye geldik. Ben gitmeden önce şurada çok tatlı evler var. Buradan böyle yürüyerek göle doğru gideceğiz. Yollar bu şekilde. Çok tatlıymış ya burası. Uzaklaşayım. Tamam. Şuraya da baksana.
Burası daha rahat burada. Geçelim mi karşıya gel.
Şimdi de farklı bir tarafındayız. Ya şunlara bak. Havaalanına geldim şimdi. Artık Londra'ya dönüyorum. Öyle buradan da bir veda edeyim istedim. Güzel tatlı bir zaman geçirdim. Sadece birkaç ekleyeceğim bir şeyler var. Onları söylerim. Yani genel olarak düşüncelerimi paylaşırım eve gidince artık. Şimdi bir uçağımı kontrol edeceğim. Buradan çıkışımı yapacağım. Öyle. Burada da birazcık şunları göstereyim dedim. Duty free'deyim. Yani aslında her şey aynı gibi. Fiyatlar inanılmaz böyle uygun değil yani açıkçası. O yüzden bilmiyorum. Öyle bakıyorum ama yani dediğim gibi aşırı bir farklılık yok. Berliner Kaffee Rösterei. <laughs> Bu da havaalanında kahve fiyatları. Yani çok daha inanılmaz bir para değil gibi. Havaalanı bayağı boş bu arada. Pazar günü diye herhalde. Öyle. Daha ben C7'deyim. 19'a doğru gideceğim. Gerçi daha uçağımın kalkmasına 1 saat 10 dakika falan var.